Evet arkadaşlar. Şimdi burada bir fotoğrafımız var. Bu fotoğrafta düzeltmemiz gereken bazı yerler var. Şu kısımlar kolay. Zaten bildiğiniz şeyler ama ben hızlıca üstünden bir geçeyim. Şimdi ne olur ne olmaz diye ben fotoğrafın bir yedeğini alıyorum. Bakın bir, bir duplicate yapıyorum. Bir yedeğini alıyorum. Şu anda iki tane layer var. Bir tanesiyle çalışacağım. S'ye basıyorum. Clone Stamp Tool ne oluyor arkadaşlar? Buradan aktif oluyor. Clone Stamp Tool'la biz ne yapıyorduk? Yakın yerlerden dokular kopyalıyorduk. Bakın geliyorum şuradan. Yakın yerlerden dokuları kopyalıyorum. Böylelikle ne yapacağız? Bu bölgedeki tüm şeyleri, şu opasiteyi biraz düşüreyim. Opasiteyi düşürünce arkadaşlar bir seferde değil birkaç seferde kapatacaktır. Böylece daha yumuşak bir geçiş olacaktır öyle ilgili. Şurada saç var. Saçtan doku alıyorum bakın. Yine saçtan doku alacağım buradan. Şuraya alıyorum. Ne yapmış olduk arkadaşlar? Böylelikle bu bölgeyi düzenlemiş olduk. Geriye kalan kısımlarını sizler rahatlıkla yapabilirsiniz. Peki geliyorum. Asıl önemli konu bize burada çocuğun gözünü nasıl düzelteceğimiz. Arkadaşlar ilk yapacağım şey bu çocuk için şu bölgeyi bir kere benim kapatmam lazım. Bunu da en güzel nereden yaparım? Yine Clone Stamp Tool'la sağ tuş yapıp fırça boyutunu biraz küçültüyorum. Çok büyük fırçalarla çalışmayacağım. Yakından almak için şurada ne yapıyorum arkadaşlar? Dokuları kopyalıyorum. Şuradan da şuraya kopyalıyorum. Şuradan. Alt tuşuyla ne yapıyorum? Sürekli Clone Stamp Tool'un dokuyu kopyalayacağı yerleri tanımlıyorum. Yeni yerler tanımlıyorum bakın. Sürekli bakın şimdi burayı tanımladım. Şimdi şurayı tanımlıyorum. Böylelikle oralara en yakın yerlerden ne yapıyorum arkadaşlar? Doku almak kaydıyla. Ben şuradan alsaydım ya aydınlık çıkardı burası ya karanlık çıkardı. Doğru doku olmayacaktı. O yüzden en yakın neresiyse arkadaşlar oradan dokuyu kopyalıyorum. Farklı yöntemler de var. Yani illa Clone Stamp Tool'u kullanmak zorunda değiliz. Farklı yöntemlerimiz de var. Ama burada bizim amacımız şu bölgeyi kapatmak. Çünkü buraya ne gelecek arkadaşlar? Diğer gözü kopyalayacağım. Şuradan alayım. Burası zaten çok gözükmüyor. Geliyorum. Pen Tool'la arkadaşlar. Geçen haftalarda anlatmıştım. Pen Tool'la şu bölgeyi ne yapıyorum? Seçiyorum. Hatta isterseniz kaşı da alabiliriz. Şöyle yapalım. Kaşı da almaya çalışalım. Şimdi burayı seçili hale getireceğim. Path'e geliyorum. Path'in altına bakın şu seçenek pek. Bizim neyimiz oldu arkadaşlar? Bölgemiz oldu. Şimdi seçili hale getirdik. Kontrol C, Kontrol V dersem ne olur? Çok keskin bir hat oluşur bakın. Bu da çok fazla sırıtır. Benim arzu ettiğim şey bu değil. Bunu çöpe atıyorum. Sonra tekrar ne yapıyorum arkadaşlar? Seçili hale getiriyorum şu bölgeyi.
Buraya bir yumuşatma uygulamam lazım. Bunu neyle uygulayacağım? Select, Modify, Feather veriyorum arkadaşlar. Kaç piksel verelim? Bu fotoğrafın büyüklüğüne göre değişir. Çok büyük fotoğrafsa eğer yirmi piksel, yirmi beş, ama bu fotoğraf çok büyük bir fotoğraf değil. Muhtemelen üç dört piksellik bir şey benim işimi görecektir. Deniyorum. dört piksel. Ctrl C, Ctrl V diyorum arkadaşlar. Şunu alıp şuraya getiriyorum. Bakın yumuşadı, görüyor musunuz? Kenarları biraz önce o sırıtan şey yumuşamış oldu. Peki ne yapacağız bunu? Flip horizontal yapacağız değil mi arkadaşlar? Edit, Transform, Flip horizontal'la biz bunu yatayda çeviririz. Yalnız yatayda böyle oldu. Ctrl T ile de ne yapacağım? Açısını değiştiriyorum. Uygun açıya getirmeye çalışacağım. Şimdi uygun açıya getirdik ama şöyle bir sıkıntı var. Burası gölge olduğu, burası aydınlık olması gereken yer ne oldu arkadaşlar? Aydınlık olamadı. Benim bir şekilde bu ışığı toparlamam gerekiyor. Yani bu bölgedeki bu ışığı toparlamam gerekiyor. Şimdi bundan birkaç tane kopya alalım. Bakın bu gözden şuna bir isim vereyim. İsmine de göz diyorum. Bir tane kopya alıyorum. Duplicate layer diyorum. Evet. Bir tanesini kapatıyorum arkadaşlar. İkinciyi kapatıyorum. Alttaki sağlam dursun. Göz copy'yi çalışacağız. Nasıl çalışabiliriz? Bununla ilgili farklı yöntemler söz konusu. Burada arkadaşlar Burn Tool var, bir de Dodge Tool var. Dodge Tool'la Burn Tool tam tersine çalışıyor. Mesela Burn Tool yakmak ya da koyulaştırmak anlamına geliyor. Ben eğer Burn Tool'u kullanacak olursam burası daha da ne olacaktır? Koyu olacaktır. Bunu mu istiyoruz? Hayır, istemiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla benim kullanacağım komut ne olacaktır burada arkadaşlar? Dodge Tool olabilir. Bakın geliyorum şu bölgeye. Görüyor musunuz? Yavaş yavaş aydınlanıyor. Tamamına uygulamıyorum bakın. Fırça boyutunu değiştirip daha takip edebilirsiniz burayı. Bakın tamamına uygulamıyorum. Bir bölgeye sadece açık olmasını düşündüğüm, belli oranda ışık aldığını düşündüğüm bölgeye ne yapmış olduk arkadaşlar? Bir uygulama yapmış olduk. Ama şunun altındaki bakıyorum. Şu bölge biraz, şu köşe biraz beyaz kaldı. Fazla beyaz oldu. Erase Tool'la bakın Erase Tool'la E'ye basıyorum. Yani silgiyi açıyorum. Erase Tool'la opacity değerini düşürmek suretiyle, çünkü bir seferde silmek yerine hafif hafif sileceğim bakın. Hafif hafif buradaki beyazlığı ne yapmış oldum arkadaşlar? Almış oldum. Bu kullanacağımız yöntemlerden bir tanesi. Anlaşıldı mı? Farklı bir sürü yöntem var. Geliyorum. Bu arada bizim kopyaladığımız göz nereye gitmiş? Kontrol Z ile geri mi aldık onu biz? Sanırım geri almışız. Önemli değil. Bir daha kopyalarız. Şunu kapattım. Bu tamam. Eski şeye geliyorum. Path'e geliyorum arkadaşlar. Path burada duruyor zaten. Seçili hale getiriyorum. Select. Tekrar etmiş oluruz hem de. Modify. Feather dört piksel. Evet. Ctrl C. Doğru layer'da mıyım? Bakıyorum. Evet, doğru layer'ım. Ctrl C, Ctrl V. Getiriyorum. Edit. Transform. Flip horizontal diyorum arkadaşlar. Ve bunu bir de Ctrl T ile Edit Transform'la çeviriyorum. Şimdi yeni yöntemimizi farklı bir yerden deneyelim arkadaşlar. Farklı bir yöntem deneyelim. Geldik. Ee, İmaj altında şöyle bakıyorum, benim işime yarayabilir. Bakın şurada Autotone diye bir seçenek var. Autotone. Şunu bir denemek istiyorum. Bakın Autotone'la denediğimde istediğim sonucu alamadım. Demek ki kontrol değil. Benim bunu geri almam lazım. Geliyorum yine imajın altına. Image size bakıyorum, burada benim işime yarayacak bir şey var mı? Autotone. Adjustment. Burada arkadaşlar benim işime yarayacak brightness and contrast olabilir. Ve exposure de curve olabilir. Bakın bunların hepsi şu üstteki özellikle dört basamak arkadaşlar buradaki ışığı hep etki etkileyecek. Geliyorum brightness and contrast'la başlıyorum. Brightness and contrast'la ne yapabilirim? Işığını biraz arttırabilirim. Bakın genel bir ışık veriyorum. Biraz önce biz buradaki komutlarla bölgesel bir, yani şuradaki komutu kullanmak istiyorum. Bölgesel bir uygulama. Ama buna gözün tamamına, kopyaladığım gözün tamamına ne yapmış olduk arkadaşlar? Bir uygulama yaptık. Kontrastı düşürdüm. Siyah beyaz arasındaki ton farkını düşürdüm. Ne yaptım? Brightness değerini biraz arttırdım. Bu yöntem iş görür mü? Başlangıç için iş görür. Üstüne başka bir komut uygularsanız daha iyi sonuçlar alırsınız. Cancel diyorum. Bir farklı komutu deneyelim. Image, Adjustment, Level diyorum arkadaşlar. Level'a geldiğimde bakın burada Level'da farklı farklı seçimlerin ortaya çıktığını görebilirsiniz. Level kısmı içerisinde. Yine şuralara müdahalelerde bulunabilirsiniz. Şöyle yapalım. Bakın. Ya da koyu yerleri biraz azaltabilirsiniz. Level kısmı da ne yapıyor arkadaşlar bize? Bu göze ışık olarak müdahale etmemizi sağlıyor. Belki ideal noktalardan biri bu. Ama en son yine şuraya bir lokal müdahale yapmak zorundasınız. Yani çünkü burayla bura arasında bir kontrast var. Bu kontrastı kaldırmak için ona yine ihtiyacınız olacak arkadaşlar. Şuradan auto diyeyim. Auto bizi kurtarmıyor maalesef. Cancel diyorum. Üçüncü seçeneğe deniyorum. Image, Adjustment, Curve. Curve'ü deniyorum arkadaşlar. Curve biraz farklı çalışıyor. Bakın geliyorum şuralara noktalar koyuyorum. Böylelikle farklı çalışma alanları oluşturuyorum. Peki ben şu noktanın birini yukarı taşırsam bakın şu bölgeye etkili. Aşağı indiriyorum. Çok az. Şuraya geliyorum. Bakın. Şuraya geliyorum. Ne yapmış olduk arkadaşlar? Biz curve'ü kullanmak suretiyle yine farklı bir müdahalede bulunmuş olduk. Bakın koyu yerleri, açık yerleri şuralardan değiştirebilirsiniz. OK diyorum. Bu da seçenek olarak elimizde bulunsun. Yine Image, Adjustment bırakıyorum. Exposure değerine bir bakalım arkadaşlar. Bakın Exposure değeri burada genel bir uygulama yapacak. Bakın Exposure değeriyle de ne yapıyorum? Fotoğraftaki o kısma, seçili olan kısma genel bir müdahalede bulunmuş oluyorum. Bunlardan artık hangisini kullanmak isterseniz yöntem size kalmış. Bunların hepsi de arkadaşlar çözümün bir parçası da olabilir, çözümün kendisi de olabilir. Kullandığınız e, fotoğrafa göre, çalıştığınız fotoğrafa göre değişiklik gösterecektir.